İntikam Ateşi üçüncü sezon yetmiş dokuzuncu bölüm fragman analiz. Bella'dan gerçek ağlayan yüzüne bakmasını isteyecek, yenilmiş bir yüzün ona ihanet ettiğini anlatacaktır. Hanımdan nefret etmesi gerektiğini söyleyecektir. Ama ondan önce hakkı olanı alıp taç giyeceksin diyecektir. Bella'dan intikamını almasını, ondan her şeyi hileyle kaptığını söyleyecektir. Fırsat bulursa Bella'dan her şeyi geri alacağını anlatacaktır. Yılan kraliçesi olduktan sonra başlayacağını ve Ruhi olarak kendini yılan kraliçesi ilan ettiğini söyleyecektir. Selam olsun yılan kraliçesi Ruhi diye tebrik edeceklerdir. Yılan kraliçesi tahtının onu beklediğini söyleyecekler ama Ruhi başkasını beklediğinden bahsedecektir. Bella'ya her şeyini alsa da bir şeyi elde ettiği için şanslı olduğunu söyleyecektir. Kalbinde çok değerli olduğunu, onu kaybetmenin kabul edilmez olduğunu söyleyecektir. Onu vefası sayesinde bütün acılarını unuttuğu aşkı olarak tanıtacaktır. Hainleri affettiğini söyleyecektir. Bella, Mahir'den, Ruhi'den uzak durmasını isteyecektir. Onun kendi kocası Mahir olduğunu Ruhi'ye anlatacaktır. Ruhi daha ne kadar güçsüzleşebileceğini sorunca Bella, Mahir'in ondan alınmasına dayanamayacağını söyleyecektir. Mahir Bella'dan kenara çekilmesini isteyecek ve kim kıpırdarsa Ruhi'nin onu öldüreceğinden bahsedecektir. Ruhi, Bella'nın ona bakmak bile istemediğini, onunla ilgili gerçeklerin farkında olduğunu söyleyecektir. Ruhi o gün her şeyin ateşte yanacağını, Mahir'i ateşten kendisinin kurtardığını söyleyecektir.